Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kırk dördüncü sezonun sekizinci savaşını oynayacağız. Rakibimiz S S X bir. İyi bir ittifaktır savaşta. Evet, savaşımıza başlıyoruz şimdi. Hmm, diğer grup sonlandırmış savaşı bile. Takım Nick Fury, Valkyrie ve Absorbing Man olacak. Girişimizi yapıyoruz. Şöyle bir sağa bakayım. Evet, sorun yok. İlk rakibime gidiyorum. Nick Fury'ye gireceğiz. Sanırım R dört bu. Ha yok, R beşmiş. Canı az. Evet, e, kanama zehir karosu var. Ay, pardon. E, yakma zehir karosu var. Blue'a vurup oynayacağız sadece Valkyrie ile. Evet, sadece böyle oynayacağız. Hop. E şöyle yürüyerek ağır saldırı atması korkutmuyor değil ama ya. Artık adamın bloğuna vurmak zor oldu yani. Çok alık, istemeden çok alıkoyma yapıyorum mesela. Mesela ağır saldırıyı teşvik ettirmeye çalışmıyordum ama ettirdim. Onu da yapmak kolay oldu artık. Tamam, atsın L birine. Geri çekilmesi lazım. Heh, çekildi. Ama uzun süren bir dövüş bu da tabii, iki kere L iki atmamız gerekecek. L bir asla atmayacağız. Atabiliriz gerçi. beş yükün altındaysa atarız. Ama ben e, L ikiyi onun onu ikinci güç şeyine geçirince atmayı düşünüyorum. İkinci canına geçirince atacağım. Daha mantıklı çünkü. Sadece bloğuna vurarak indirebilirim şimdi onu.
Evet, aynen böyle. Bir dakika elli sekiz saniye sürdü gerçi. Şu arkadaşı taşıyayım da Havok'a. O ilerleyecek çünkü. Ondan sonra buna ben girmiyorum. Evet, ilk dövüşüm buydu. Şimdi ikinci kısımda yolumuza devam ediyoruz. Birinci kısımda sadece Nick Fury'yi indirdim. Havok benim değildi. Valkyrie'yi de zaten sadece Nick Fury için almıştım. Evet, ortaya geldik. Şimdi yine ortaya gidiyoruz. İki dövüşüm kaldı. Gene çok dövüş vermiyorlar bana nedense. Belki de global karadan faydalanan hero'm çok olmadığı içindir. Evet, şimdi Nick Fury'yi kullanacağız. Ee, spot sonraki, sonraki rakibimiz. Bakalım. Üstümüze çok zayıflatıcı almamaya dikkat ettiğimiz sürece sorun olmayacaktır bu. Başlayalım. Buna L bir atarak oynayacağım ki hiç görünmez olamaz. Yönünü şaşırt alması bizim işimize yarar. Ayrıca engellenemez oluyoruz onu her yere devirdiğimizde. Oldukça kolay bir dövüştü. otuz sekiz saniyecik. Devam ediyoruz. Son rakibimiz R iki Terrax. Absorbing benim R dört burada. Hmm, fiziksel dirence vermiş. Biz burada magma modunu aktifleştireceğiz. Kalkandan çok hasar almayalım diye. Bir de yaralanmama basalım. Başlayalım bakalım. Bloğumuza iyi vuracaktır ama ha. Evet, yeteri kadar şey yaptık. Şunu da atalım. Ne fena parçaladı değil mi arkadaşlar ya? <laughs> Alıkoyma yapa yapa. Keşke yaralanmama basmasaydım. yirmi iki saniyecik sürdü ya. Evet. Üzüldüm yaralanmama bastım şimdi. Evet, benim dövüşlerim bu kadar. Bakalım kazanacak mıyız? Bu savaşımız zaferle sonuçlanıyor arkadaşlar. dört dört. Vallahi çok kritikti. Ee, süreden kazanıyoruz. İyi gitti bu savaş. Ee, bakayım şöyle. Bizim grup bunda hiç ölmemişti arkadaşlar. Üçüncü grup çok ölmüştü. Çok iyi bir performans sergiledik grup olarak. Zaten son savaşlarda çok iyi performans sergiliyoruz ikinci grup olarak. Yani birisi iyileşse bir başkası batırıyor arkadaşlar. Yani bir denge yok gruplarda. Eksiğimiz bu zaten. O yüzden bu kadar kötüyüz. Ama ikinci grup da başta çok kötüydü. Yani bizim grup da çok kötüydü.
Toparladı bizimki birazcık. Birinci grupta fena değildi bu savaş. Ama dediğim gibi Platin birden hiç hoşlanmam. Usta ikiye razıyım. Usta ikiden de hiç hoşlanmam ama bu sezon çıkabileceğimiz en iyi yer Usta iki şu anda arkadaşlar. O yüzden ona razı olmak zorundayım. Usta biri bile sevmiyorum normalde ben ama e, maalesef oraya yetineceğiz. Top üç lazım çünkü ittifak savaşında. Bakalım. Top üçe giren yerlerde yani G T kırk ve Salty var. Şu anda üçüncü kim olur bilemem. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.